Sevgili arkadaşlar, iki bin on altı iki bin on yedi av sezonunun açılışını şu anda Kozan civarlarında üveyik avıyla yapıyoruz. Sabahın ilk saatleri ufak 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 kuşlar çalışmaya başladı. Güne bakan tarlası, ayçiçek tarlasındayız. Tarlada göründüğü gibi biçildi. Biçilmiş bir tarla. Dolayısıyla biçilmeyen tarladan biçilen tarlaya, dağdan buraya kuşların çalışmasını tahmin ediyoruz. Lütfü arkadaşım beni buraya davet eden, geçtiğimiz hafta bir rapor tutmuş. Burada gayet güzel kuşların çalıştığı yönünde. Nasip diyoruz, rastgele. Trofe peşinde devam. Sevgili arkadaşlar, beklemiş olduğumuz yerde suyun şırıltısı mutlaka geliyordur. Su da var. Güzel bir dere var. Dolayısıyla üveyik bir tane bile, iki tane bile çekirdek yemiş olsa hemen suya atıyor. Dolayısıyla size yakın yerde suyun olması bu avı elde etmeniz açısından çok önemli. Meyve var, yiyecek var, su var. E dolayısıyla kuş da var ümidiyle beklemeye devam ediyoruz. Nasıl? Geliyor. Kımıldama.
Evet sevgili arkadaşlar, sezonun ilk üveyiğini avlamış olduk. Biraz yüksek geldiler. İlk attığım düştü. Sonraki attıklarımda manki yaptım ama güzel. Astır ya, öbür tarafa düştü ya. Şimdi sevgili arkadaşlar, az önce iki tane üveyik geldi. Bir tanesini vurdum. Arka tarafa düştü. İşte az sonra onu almaya çalışacağız da. Görüntüye tam giremediğini tahmin ediyorum. Çünkü tam dallar gelmişti. Biz de o bölgedeki ufak tefek bir tıraşlama çalışması yaptık. Daha iyi görüntü almak umuduyla. Lütfi kardeş, inşallah tüfeğini takacak olduğumuz kamerayla güzel görüntüler çekersin.
İnşallah abi. Nasip kısmet.
Şimdi bak, tam bunu böyle değil de şöyle yaparsak,
Yani sarsıntı da düşmeyecek şekilde.
yok şimdi bantlayacağız. Böyle yaparsak böyle nişan alıyorsun yani.
Ha.
Şöyle ileri gittiğin anda kayıtta.
Hı hı.
Sivrisinekten korunmanın yolları arkadaşlar. Vurdu, vurdum. Lan Lütfi nerede? Abim vursam dereye düşecek ya. Vursam dereye düşecek. Sevgili arkadaşlar, Çukurova'nın sıcağını yedik, mayıştık. Sabah olmasına rağmen inanılmaz bir sıcak var. Her tarafımızdan ter fışkırıyor. Biraz dedim şöyle bir oturayım. İki tane büyük. Hatta geçiyor, geçiyor, geçiyor.
Tam konuşmayı yaparken üç tane daha geçti. Tabi biraz yüksek. Sıcağı yedik biz de mayıştık. Tam oturduğum yerden ağır dedim bir uzanayım, dinleneyim. Mübarek o esnada geçti ama tabi avcılıkta karavanalar da olmazsa olmaz arkadaşlar. Ben burada bekleyeceğim. Evet sevgili izleyiciler. Birkaç tane gelmişti, attım, vurdum. Bu senenin kuşları, yani anaç büyük kuş değil, bu senenin büyüttüğü kuşlar. Dolayısıyla haliyle sezonda ilk başı olduğu için biraz zayıf. Şöyle biraz daha beklemek lazım aslında. Değerli arkadaşlar, Çukurova'nın sıcağını iyice bir yedik. Saat şu anda on iki civarları. Yani dere etrafındayız. Ayağımızı ısladık. Gönül ister ki buraya bir girelim, yüzelim fakat pek temiz olmadığından dolayı sadece şu anda ayağımızı ıslatmakla yetiniyoruz. Bu bile yetiyor bize. Hava inanılmaz sıcak. Saat üç dört civarları tekrardan araziye girip avlanmayı düşünüyoruz.
Sevgili arkadaşlar, mola verdik avımıza. Sağ olsun Emirhan arkadaşımla Lütfü arkadaşım köyden kavun getirmiş. Buz gibi de suyumuz var.
yedi yirmi dört abi, on iki ay böyle bu suyumuz akar.
Evet.
Buz gibidir. Coğrafyaya göre çok tezat bir durum ama su buz gibi.
Arkadaşlar belki canınız çekebilir ama burada, bunun tadı da burada.
Aynen öyle.
Av esnasında kavun yemek bize çok iyi geleceğini umuyorum.
Şimdi bir şiir var ya abi Atsız'ın. Diyor ki pınar başına geldim bir elimde güğümü. Çattı yay kaşlarını görünce güldüğümü. Saçlarının örgüsü beni bağlar büyümü. Dedim nerededir yerin, nedir senin değerin? Yedi kral vurulmuş ne bu ceylan gözlerin. Söyle hangine varın bu yedi ünlü erin diyor. Şöyle dedi bakarak göklere derin derin. Kralların taçları beni bağlar büyümü. Orduları açamaz gönlümdeki düğümü. Saraylarda süremem dağlarda sürdüğümü. Bin cihana değişmem şu öksüz Türklüğümü diyor. Ya şu lokantada alınan en kral yemekten bile iyi.
Değil abi. Harika. Kuşlar daha bu senenin büyüttüğü yavrular büyümüş yani. Avımız güzel. Rastgele. iki bin on altı iki bin on yedi av sezonumuzun açılışını Kozan'a gelmiştik. Sağ olsun Lütfü arkadaşım misafir olarak. Burada açılışta biraz kuş vurduk. Arkadaşlarımız, abilerimizle beraber. Sonuç itibariyle kuşlar dolayısıyla sezonun ilk başı olduğundan dolayı biraz zayıf. Yani bunun en aşağı bir benim nazarımda on beş yirmi günü daha var. Fakat bu bölgede on beş yirmi gün beklediğimiz zaman kuşlar basıp göçüp gidiyorlar. Zaten güne bakanları istersen şöyle bir çekersen. Olmamış bir güne bakan tarlasının yanındayız. Bunlar Ee, herhalde hiç biçilmeyecek bu gidişler, öyle değil mi Yusuf?
Ee, çok zayıf olduğu için rekolte az olur, o yüzden biçilmeyecek abi.
Evet. Arkamızda az önceki aldığımız tarla. Orada bu kuşları vurduk. Dolayısıyla memnunuz. Bir şeyler söylemek ister misiniz abi?
Yok, güzel bir av oldu. Yani kazasız belasız şükür.
Hı hı.
İnşallah e, diğer avlarımız daha da güzel olur.
Evet. Bakalım Allah izin verirse daha sezon açılışını yeni yaptık. Arkadaşlar bir şeyler söylemek isteyen var mı?
Ee, yeni av sezonunun tüm av camiasına hayırlar getirmesini diliyorum.
Rastgele.
Kazasız belasız avlar olsun inşallah. Rastgele herkese.
Sevgili arkadaşlar, şu anda ikinci günün avına geldik. Pazar günkü avını yapıyoruz. Cumartesi günü saat dokuzda ona kadar ufak tefek bir av yaptık. Fakat ondan sonra öğle sonra avını bekliyorduk. Bir dedik kestirelim, uyuyalım, bir şeyler yiyelim. İnanılmaz bir baş ağrısı başladı. Mecburen geri gitmek zorunda kaldık. Şu anda tekrardan pazar sabahındayız. İnşallah daha verimli, daha olumlu sonuçlar almak ümidiyle rastgele. Nasıl geldiler ama hocam? Var ya, ben biraz açıktayım, biraz gizlensek daha iyi gelir bunlar. Şuna konacaktı, şuna. Üveyik mi? Üveyik üveyik ya. Bunların hepsi üveyikli gelenlerin. Sevgili arkadaşlar, biraz zor bir atış oldu ama sağ tarafında bir avcı abimiz vardı. Kuşlar tam ona doğru pike yaptı. O attıktan sonra birkaç tane önümüze geldi. Anca buna sıkabildim. İnanılmaz manevra yapıyor. Av güzel başladı, rastgele.
Ne oldu?
Böyle ava gelip de çay içmeden olmaz. Gerçi termostaki çayın tadı da ne kadar olur bilemiyorum ama en azından doğada bunu bulduğumuzda şükrediyoruz. Aslında şöyle bir köz çayı olsaydı tadına doyum olmazdı ama yine de bundan iyisi Şam'da kayısı. Hava sıcak, çay sıcak, ortam sıcak. Afiyet olsun bizlere. Sevgili arkadaşlar, şöyle bir buçuk saat falan vakit geçti. Karşı tarafa tam üveyiklerin gelme istikametine dört beş tane avcı arkadaş geldi. Sağ olsun onlar önümüzü kesti. Biz de kısmetimizde varsa bekliyoruz bakalım başka yerlerden gelirse eğer. Sevgili arkadaşlar, sanırım kameraman arkadaşım görüntüyü alamadı ama hemen bir tane daha geldi. üç tane atmak durumunda kaldım çünkü biraz uzaktı. Yarayı aldı aldı. yüz metre ileri kadar gitti. Nefes nefese kaldım ben de. Aldık ikide iki. Hadi bakalım.
Düşerken alıyoruz. Harika.
Sevgili arkadaşlar, işte avcılık böyle bir şey. Tam avımızı bitirdik. Mera değişikliği yapalım derken tam konuşma yapacaktım. Kamera da açıktı yani tesadüf. Bir üveyik geldi. Karşı avcılar attı. Vuramadılar. Bir tane attık. Güzel bir şekilde avladık. Rastgele.
Vallahi Ahmet'im iki tane vurduk ama ele geçmedi. Mısırın içerisine düştü. Çok kötü.
Evet.
Ama fena değil ya. Ufak tefek çalışıyor.
Ya sabahleyin aynen hocamla beraber iyi burada kuşları attık da.
Avın ilk gün olmasına rağmen yine iyi.
Bu sefer de yani işte avcılıkta arkadaşlar bir etik bir kural vardır. O kuralı çiğnememek gerekir. Şimdi bu kuşların geldiği bir ana hat var. Ana hatta eğer avcılar kestiği takdirde kuşlar size gelmesi mümkün değil. Yani şey olmasın ama karşı tarafa birkaç tane avcı arkadaşlarımız geldi. Hani onlardan da çok büyük bir zararını görmedik. Çok da fazla kuş çalışmıyor ama etiken kuşun geldiği noktaya bir başkasının oturması doğru olmaz. Yani ben burada bekliyorsam, kuş buradan geliyorsa burada bir avcı olursa bana gelmez. Dolayısıyla bu tür kurallara avcıların dikkat etmesinde fayda var. üç dört tane avcı arkadaşlar var. Yani onların da günahını almak istemiyorum. Onlar avı engelledi demiyorum ama kuş eğer bir yerden çalışıyorsa oraya gelmek doğru değildir. Doğru mu hocam?
Doğrudur tabii.
Yani bunlara dikkat etmek lazım.
Kesiyorsun önünü.
Ha, kuşun da çok da fazla çalıştığı yok. Allah var. Sıcak da bastı. Hocam siz ne yaptınız?
Halimiz döndü ortada.
Biz de aynı şekilde izledik, güzeldi. Ben ilk defa Çukurova'da bir ava geliyorum. Yani kuş dediğin gibi düşündüğümüz kadar çalışmadı ama yine de tüfek attık. Bu da bir güzel bir şey tabii bizim için.
Evet. Şimdi Abbas hocam, diğer abimiz bugün, Bahadır abimiz bugün ava katıldı.
Bahadır.
Pazar günü katıldı. Dolayısıyla dün de biz bu mevkide av yapmıştık. Hayvanları da biraz yozdurduk mu bilmiyorum. Bugün biraz daha kötü yani düne göre. Keşke dün gelmiş olsaydınız daha güzel.
Evet.
Nasipet. O işlere diyecek bir şey yok.
Evet. Sezonun ilk üveyik avında cumartesi ve pazar günü olmak kaydıyla sizlerle birlikte olduk. İyisiyle kötüsüyle güzel görüntüler çekmeye çalıştık. Sizlerle birlikte olmaya çalıştık. İnşallah sizler de bu izleyecek olduğunuz, daha doğrusu izlemiş olduğunuz görüntülerden memnuniyet duymuşsunuzdur. Pazar günü de bize iştirak eden Abbas hocamız ve Bahadır abimiz vardı. Onlardan da bir iki duygusunu alırsak yavaş yavaş programı kapatacağız.
Yani işte Mart ayından beri bu anı bekliyoruz.
Evet.
Yani çok kuş olmasa da birkaç tüfek attık. Orası güzel.
Gelecek çok sıcak, çok sıcak.
Ama sıcak yani, çok sıcak.
Rastgele diyeyim.
Ben de Ahmet kardeşimize çok teşekkür ederim, bizi buraya getirdi. En azından birkaç kuş gördük, tüfek attık. Biraz deşarj olduk. Zaten amacımız da avcılıktaki gayemiz de bizim zaten bu. Bütün avcı arkadaşlarımıza rastgele diyorum. Sezon hayırlı olsun diyorum.
Dün bizi buraya davet eden Lütfü arkadaşımız vardı. Şu anda kendisinin işi olduğundan dolayı gelemedi. Biz de pazar günü üç avcı olarak kapatmayı düşünmüştük. Gelecek programlarda görüşmek üzere. Herkese selamlar, saygılar.